Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 77. bölüm full episode neden gelmedi? Bugün sizlerle birlikte bunun hakkında konuşmak istiyorum. O halde hazırsanız videomuza geçelim efendim. Dostlar, öncelikle şunu söyleyeyim ki Ibio75 adlı bizim bu YouTuber bölümün bu hafta sonu geleceğini söylemişti ama bölüm maalesef ki gelmedi. Toplulukta bununla ilgili bir tane mesaj paylaşmıştım dün akşam ve şunu demiştim. Bölüm hakkında önümüzde iki olasılık var. Bunlardan bir tanesi pazar günün gecesi gelecek demiştim. İkinci olasılıksa bölümü daha ileri bir tarihte göreceğimizi söylemiştim ki şu anki ihtimallere bakarsak ikinci ihtimalin olma olasılığı birazcık daha yüksek gibi gözüküyor. Yani bölümü bu hafta gelme olasılığı var gibi duruyor veya başka bir gün de gelebilir. Şu an kesin bir tarih veremem. Ya da yeni bölümü yapıyormuşçasına kadar da uzun sürebilir, yani bir 3-4 hafta da sürebilir ki ben bu kadar süreceğini düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey de olabilir. Şimdi öncelikle dostlar, 77. bölüm part 4'ü dikkatli bir şekilde izlerseniz bazı sahnelerin kesik olduğunu görürsünüz. Özellikle Juggernaut'in hasar aldığı bir tane sahne var. Orası kesik gibi geldi bana. Yani buradan şunu anlıyoruz ki DaFuq bazı sahneleri kesmiş. Zaten aynı durumu da part 1'de de görmüştük. Ya da part 2 mi? Yok, part 1, part 1. 2-3 saniyelik bir sahne kesilmiş gibi bir şey oluyordu orada. Yani kısacası part 4'teki o sahne gibi aynı bir durum yaşanıyordu. Yani bu durumda part 4, part 1 ve part 2 veya part 3'te olur mu bilmiyorum ama kesinlikle ama kesinlikle part 1 ve part 4'te yeni sahneler göreceğimize inanıyorum. Çok ihtimal vermesem de part 4'ün belki yeniden yapılmış bir savaşını görebiliriz ama dediğim gibi buna pek ihtimal vermiyorum. Şimdi onun dışında şunun hakkında konuşmak istiyorum ki 77. bölümün full versiyonu için yayınlanan linklere baktığımız zaman bir tane karakter görüyorduk ve bu karakterin elinde bir yüzük var. Bu yüzükte ise bizim Duchess karakterinin ismi yazıyor. Yani bu eleman Duchess'la nişanlı veya evli bir karakter. Duchess ismi zaten kraliyet sisteminden bir isim olduğu için bu elemanın da Duke olma olasılığı bir hayli yüksek. Yani %100 ihtimalle bu eleman Duke. Zaten bu yüzük detayını bazı arkadaşlar bilir ki Shorts videosunda detay olarak paylaşmıştım. Ayrıca önceki zamanlardaki videolarımda Mothership adlı karakterin içerisinde gerçekten statü veya rütbe olarak gerçekten üstün ve önemli sayılabilecek birçok karakteri göreceğimizi söylemiştim. Yani burada kastettiğim şey şu. Eğer ki Duke gelirse ben Mothership'i de göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü Duke dediğimiz karakter zaten önemli bir statüye sahip bir karakter olduğu için belki de G-Toilet'i öldürme emrine vermiş karakterlerden bir tanesi bu olabilir ki bence bu pek olmaz çünkü Duke'tan da üst diyebileceğimiz kişiler var. Zaten Duke ve Duchess ismi zaten kraliyet sisteminden gelen isimler olduğu için bu durumda kral ve kraliçenin de olacağını düşünüyorum. Yani zaten bu Astrolar zaten bizim Combine'larla aynı kişi olduğu için ve Combine ırkı da bir imparatorluk olduğu için bence bu kraliyet sistemin olma olasılığı bir hayli yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten Duke ve Duchess ismi de bunu kanıtlıyor. Ama belki şöyle bir şey de olabilir. Çünkü Juggernaut ismi hiçbir şekilde kraliyet şeyinde, bir sisteminde yok. Bu direkt Astro ırkın içindeki farklı karakter oluşumları da olabilir. Yani şöyle izah edeyim. Mesela Skibidi Tuvalet'lerde tek bir Skibidi Toilet türü yoktu. Mutantlar vardı, uçan türleri vardı, farklı farklı türleri vardı. Bunlarda da öyle tarzda bir şey olabilir yani. Kraliyet sistemine sahip olanlar da Duke, Duchess'tır, Şövalyedir, yani Knight'ır falan, İmparator falan bu tarz isimlere sahip karakterler de vardır. Juggernaut, Detonator tarzı böyle farklı isimlere sahip karakterler de vardır. Zaten bu bir imparatorluk olduğu için içeride zaten çeşit çeşit karakterler doludur. Zaten Combine veya diğer adıyla Astro ırkı dediğimiz Irk zaten bayağı bir kalabalık bir ırk olduğu için böyle şeylerin olması gayet normal olacak. Yani bu durumda ileriki süreçte gerçekten adını bile hiç hayatımız boyunca duymadığımız karakterleri göreceğiz gibi gözüküyor. Onun dışında bölüm ne zaman gelebilir bundan da tekrardan bahsetmek istiyorum ki dostlar, bölüm bana kalırsa yani bakın tamamıyla kendi şahsi fikrim bu hafta ya da bu hafta sonu gelebilir. Çünkü yeni bir bölüm gelmiyor. Full episode geliyor. Bu full episode'da maksimum 3 dakikalık bir sahne eklenecek. Yapılan sahneler tekrardan baştan yapılmazsa ki eğer bölümün o kadar da uzun bir süre sonra geleceğini düşünmüyorum. Maksimum 3 hafta sürer. O da tabii ki de DaFuq Boom gecikirse falan yani. Bana kalırsa bir ikinci haftada falan geleceğini düşünüyorum da zaten bölümün üzerinden 2 hafta geçti. Yani kısa size anlatmam gerekirse dostlar, bölüm herhangi bir zaman yayınlanabilir. Yani bölüm bugün de yayınlanabilir, yarın da yayınlanabilir, başka bir gün de yayınlanabilir, haftaya da yayınlanabilir, bir ay sonra da yayınlanabilir. Şu an elimizde resmi bir yayınlanma tarihi olmadığı için ki eğer EBO doğru söylemedi muhtemelen, ben de tam emin değilim o konuda. Çünkü EBO bu pazar veya cumartesi günü gelecek dedi ama bölüm o günlerde gelmedi. Ama bana kalırsa hala bir umut var yani bugün de yayınlanabilir. Çünkü EBO benim bildiğim kadarıyla İspanyol bir YouTuber ve İspanya'nın saati Türkiye'nin veya Amerika'nın saatinden çok farklı bir saate sahip. Bu durumda onlara göre olan bir saatte söylemiş olur. Yani ona göre cumartesi pazar, bize göre pazartesi salı günü gibi bir şey olabilir. Yani bu durumu bu şekilde de değerlendirebiliriz. Neyse o zaman gençlik, bugünlük bu kadar olsun. Eğer sizin bölüm hakkında ne zaman geleceği hakkında bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Son olarak da kanalımıza katıl özelliği alan arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizce sıradaki video tam olarak ne olsun? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.